WebPara kanalına hoş geldiniz. Bugün Paribu'da para nasıl yatırılır, nasıl çekilir bu konuyu işleyeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Anlık bilgileri kanalımızda paylaşıyoruz. Öncelikle Paribu'da hesap açtıktan sonra yatırım yapmak için sağ alttaki cüzdan bölümünü kullanmamız gerekiyor. Orada yatır bölümü bizleri karşılıyor. Yatır bölümünde dilediğimiz bankayı seçip karşımıza çıkan I B A N adresine direkt olarak gönderim yapıyoruz. Asla ama asla açıklama kısmına herhangi bir şey yazmıyoruz. Yatırımımız ondan sonra beş dakika içinde geliyor. Bazen e, ufak gecikmeler yaşanabiliyor. Panik yapma e, durumunuz olmasın. Eğer kendi adınız ve soyadınız açılmış PARİBU hesabına, kendi adınız ve soyadınız açılmış banka hesabından gönderim yaşa-, yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Aksi takdirde farklı bir kişinin hesabından gönderirseniz sorun yaşarsınız. Bu şekilde paranız yatırılabiliyor. Ondan sonra çekim kısmına gelelim. Biraz karlar elde ettiniz veya zarar elde ettiniz. Çıkmanız gerekiyor. Elinizdeki coin'i satıp, e, tekrardan cüzdana gelip çek butonuna basıyorsunuz. Oradan kayıtlı I B A N eklerseniz daha kolay olur. Kayıtlı I B A N eklediğinizde direkt olarak seçebiliyorsunuz. İsterseniz de manuel olarak çekmek istediğiniz kendi adınıza soyadınıza açılmış I B A N'ınızı yazıyorsunuz. Ondan sonra çekim diyorsunuz. O da yaklaşık on dakika ile on beş dakika içinde en geç geliyor ama iki dakika üç dakikada da gelebildiği oluyor. Bu şekilde Paribu'ya hem para yatırıp hem para çekebiliyorsunuz ve işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın.